Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bilin bakalım ne oldu bu sabah? Bu sabah ben okula gittim. Çok güzeldi okul. Yeni arkadaşlarımla tanıştım. Çok güzel bir günüm oldu.
Demişim.
Okuluma öğretmenimi çok özlemişim. Sabah çok heyecanlıydım. Annemle birlikte gittik okula. Ama annemi okulun bahçesine almadılar. Çünkü salgın var diye almak istemediler. Bana yardım ettiler görevliler. Ve sınıfıma güzelce gittim. Arkadaşlarımla buluştum. Çok özlemişiz, çok. Bir sürü ödevimiz var arkadaşlar. Bir sürü. Ama olsun, hepsini yaparız. Okul çok hijyenikti. Hijyen kural, kurallarına çok uyuyorlar. Size bir şey daha paylaşmak istiyorum. Teneffüs zillerinde e, koronavirüs dolayı teneffüslerde nelere dikkat ettiğimizi anlatıyorlar. Biz de onları yapıyoruz. Arkadaşlar, ben şimdi ödevlerimi yapacağım. Size daha da çok bir sürprizim var. Kanalımıza abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.